Şurası Şark Kalp gibi çok güzel yapmışlar ya. 10 numara 5 yıldız abi. Selam verelim böyle.
Selam.
Merhaba Türkiye.
Merhaba Türkiye.
Çok traditional'ını bulamadım ama az traditional'ını buldum. Artık idare edeceğim. Herkese merhabalar. Şu anda Muhsin'le birlikte Safi'ye geçeceğiz. Onlarda kalacağız. Birazcık onların şehrini gezeceğiz. Casablanca artık bugün bitti bizim için. Burada çok fazla bir şey var mı? Değişik tecrübelerimiz oldu. Fransız bir arkadaşla tanıştık. Farklı bir ayine denk geldik. Oraya geçtik. Güzel anılarımız oldu burada ama bakalım Safi nasıl? O da okyanus kenarında bir şehir. İnşallah güzel geçecek. Everything will be good.
Yeah, inshallah, inshallah.
İnşallah. İnşallah. <laughs> Yolculuğumuz başlıyor şimdi Safi'ye doğru arkadaşlarla. Buradan bol bol protein almışlar. Şimdi Safi'ye doğru gidiyoruz. Otobüse geçeceğiz. Evet, Casablanca'dan ayrılıyoruz. Şimdi taksiye bindik. Buradan otobüse geçeceğiz. Otobüs kalkış istasyonuna geldik. Otobüs durağına. CTM. It's cool. Sabah 5'ten 12'ye kadar varmış. Kralın fotoğrafı bu da. Evet, otobüsteyiz. Şu anda Asfi'ye doğru gidiyoruz. Safi diye yazılıyor ama Asfi diye okunuyormuş. Bu detayda yeni öğrenildi.
Bak böyle yukarıda şeyler var. Durağa geldik. Durağa geldik. Durakta orta alan güzelmiş yani. Evet. Şimdi neredeyiz abi? Cadida.
Jadida here.
Evet, Cadida'ya geldik. Otobüs bir ara verdi. Buradan şimdi Safi'ye doğru devam edeceğiz. Bizim otobüsümüz şu arkadaki.
The place is so dirty here.
Evet, bu yer çok kirli diyor. Evet öyle ama en azından mola yeri yani insanların bekledikleri. 50 yıl önceki Türkiye gibi diyebilir miyiz? Belki deriz ya. Niye demeyelim. Evet, şimdi Safi'ye indik. Safi'de Muhsinlerin evine geçeceğiz. Misafir olacağız. Güzel bir yer burası ya. Casablanca'dan daha çok sevdim. Havası falan hoş yani. Güzel duruyor. Evet, şehir. Gelişmekte olan şehirler buralar. Ama yapısı falan Casablanca'dan daha güzel abi. Bitişik nizam evleri var böyle. Bayağı evler mevcut. Ama bir düzen var yani. Türkiye'deki gibi diyebiliriz. Büyük residence'ları sitelere çıkarınca iki katlara dönüştürürsek Türkiye'deki gibi yapı işte. Bitişik nizamda yapılmış. Evimiz herhalde ileride. Last of the street.
Yeah, and we will take a taxi.
We walk. Aa, take a taxi.
Yes, yes.
Aa, buradan taksiye binecekmişiz.
But just yeah, but it's not so far.
Okay.
It's only we can walk, but I'm just taking take.
Okay, eating.
Yes, exactly.
Kendisi şuradan bir şeyler alacak.
But I like this sandwich.
Sandviç yiyormuş o. Buranın sandviçini ben beğeniyorum diyor. Ben de normal yemek gibi bir şey aldım. Sağ olsun.
Tatlı matlı da aldı kendisi. Şimdi buradan aldıktan sonra bunu taksiye bineceğiz ve gideceğiz evine doğru. Evi de çok yakınmış zaten yani. Valiz olduğu için yürümeyelim diyor ama. Şurayı beğeniyormuş. Evet abi, şimdi yol sonundaki yere doğru geçelim. Güzel bir park yapmışlar ya. Ağaçları da öyle budamışlar yani. Evet, şimdi eve geldik. Şeyin kardeşi de buradaydı. Sağ olsun. Evde şimdi yemeğimizi yiyeceğiz. Değişik bir şey yiyeceğiz. O kendisine bundan yaptırdı. Ben de farklı bir şey söyledim. What's the name is?
I don't remember what's the name.
Medici, Mecini, Ömeci.
But let me check the.
Öyle bir şeydi yani. Tavuklu bir şey böyle. Değişik yaptık. Evet. We look to değişik soslu bir tavuk aldık. Yani sürekli yemek yiyoruz ama yapacak bir şey yok. Yani yolda yorulduk. Bayağı bir otobüs yolculuğu. Patates kızartması da vermişler yanına. Ve deneyelim bakalım. I test this. Değişik bir soslu tavuk var.
Good.
Güzelmiş tadı bayağı. Burada şeyden aldık. Büfe gibi bir yerden aldık. Makarnalı tavuk. Bayağı başarılı. Fiyat da ucuz. Tavuk bayağı var işte. Fiyatı 40'tı. Tam olarak 110-120 TL civarında bir rakam var. Ama sosu efsane güzelmiş ya. Makarna çok sevmem ben. Ama tavuk bayağı iyi. Where we go after this?
To Medina.
To Medina.
Yes.
Medina'ya gidecekmişiz buradan sonra da.
Yeah, the center, like the center.
Yes.
Yeah.
Bundan sonra bir de çay içeceğiz. Sonra Medine'ye geçeceğiz. Biraz da Safi'de gezeceğiz bakalım. Görüşürüz.
Muhsin'in evine geldik. Burada Muhsin'in evinde abi, burası sadece onlara ait.
But we transfer the lamp here.
Yes. <laughs> Lamba bozulmuştu, oradaki lambayı bu odaya almıştık. Abi çok tatlı bir yapısı var ya. Apartman komple onların bu arada. Şöyle kapalı bir mutfakları var. Bu katta kardeşiyle birlikte yaşıyor ikisi. Alt katta da şeyi yaşıyor. Annesiyle babası yaşıyormuş yani. Aynı yerde de üst kat onlarda. Bildiğin şurası Şark Kalp gibi. Çok güzel yapmışlar ya. 10 numara 5 yıldız abi. Ve buradan da Muhsin bize kapıyı da açıyor. <laughs> Şehrin manzarası şöyle. Arka tarafın Safi'deyiz abi. Şuralara doğru ne binalar yapılır. İleride buralar dutluktu diyeceğiz. Diyeceğiz yani muhtemelen. Kendilerine ait bahçesi de var aşağıda böyle ufak bir. Küçük bir bahçeleri de mevcut. Güzelmiş. Güzelmiş. Muhsin.
Yes, yeah. Ah.
Come here, come here. <laughs> Selam verelim böyle.
<laughs> Selam.
Merhaba Türkiye.
Merhaba Türkiye.
<laughs> Yes, oh.
<laughs>
Güzel abi. It's cool. <laughs> Thank you. Evet, Muhsin'e çok teşekkür ediyoruz ya bu arada.
Yeah, you're welcome.
Duvarları muvarları da çok güzel yapmışlar.
Yeah.
It's really cool.
It's different.
Different, different, not normal.
Yes.
Simleri de var parlak parlak. Neler almışlar benim için. Şunları deniyoruz. Bu böyle bir güneş gibi bir şey. We test this.
لا مش fibre ما اخدمها point
Deneyelim bakalım.
كنت حيت هذا.
data.
Bu bildiğin tulumba tatlısının limonlusu gibi birazcık böyle bir.
هذا هو انا. لا لا كانت وراك performance
Bir de bu var. Sümük gibi bir şey abi.
لا لا ما
Güzel.
مزيان carte graphique مليح فرق عليك.
It's cool.
نفيديا.
RTX 2070 Super.
İçinde bunun değişik baharatlar var ama ne olduğunu söyleyemeyeceğim yani.
PC post عاوتاني PC post.
Biraz daha kurabiyemsi kıvamda. Bir de bu var. Muskası var bir de. Muskayı da. Bu güzel.
Yeah.
Yeah, it's cool. Bu diyor en iyisi diyor. What is inside?
شنو كاين؟ How can I say it? Loose. Like this.
Like that.
Like this. Yeah.
Badem gibi bir şey varmış içinde. Oh, it's really cool.
Good.
It's cool.
Good.
I love this. Bundan varmış. Badem midir? Kayısı çekirdeği midir? Öyle bir şey. Ama bunu beğendim.
6 puan. Ondan sonra şuna puanım 6,5 puan bu. Bu 6,5. Öbürü de 7 puan var yani. Güzelmiş tatlarım. Ben tatlarımı yiyeyim. Şimdi dışarı çıkıyoruz. Görüşürüz.
What's your rating?
Abi 5. Muhammed Caddesi'ne geldik. Buraları gezeceğiz şimdi. Arkadaşla birlikte öyle kuru yemişçileri, onları bunları her şey var. Karşıda da kendin pişir kendin gibi o eti oradan alıyor, kızartıyor abi, mis gibi. Tabi dehşet et kokuyor ha. Tajin Sandviç Restoran.
Yes.
Oo, çok güzelmiş yani buralarda. Abi çok fazla nuggetçi var böyle. Nugget da bildiğin yemek gibi burada.
Yes, for my friend, my best friend.
Oo.
It have the my best friend have it.
Oo, best friends. He, okey. Arkadaşınınmış, yakın arkadaşınınmış.
This we call it المدينة.
El Medina.
Yes. سوق خانز.
El Medina.
سوق خانز.
Okay. Sokanız?
Yes.
Sokanız var.
I don't know. It's just a name. I don't know.
O sokan mokan böyle olmuyor kardeşim, tövbe tövbe.
<laughs>
Burası El Medine'ymiş abi.
What?
Böyle bir caddesi. Baksana çok değişik ya. Yine tatlılar mevcut. Mahlebiya.
Yes. Moroccan مهلبية.
Morocco mahlebiya. Abi her şey mevcut. Oha, o ne biçim bir filmdi öyle lan?
Can
Evet abi.
we call the yes.
Güzelmiş. Tavuk ötüyor ama horoz az sonra kesecekler, ona haberi yok horozun. Böyle sokakları da Fas'ta olduğumuzu hissettiriyor şimdi burası bize. Güzel yer ama. Aa, hediyelik eşyaların olduğu yerler de varmış burada. Oo.
بس صدر بالي مع كاين اللي ما كيبغيش.
Watch the other area.
Yeah.
If we have a microphone, no problem. I am go and speaking, but now <laughs> diyorum ki abi mikrofon olsa şu anda sorunumuz yoktu ama mikrofon olmayınca yakına gelip konuşmak zorunda kalıyorum.
Yes, I know, I know. Yes. But you don't have any. Yes. Yes.
O problem.
So there's a problem, yeah.
Snake Mazar.
Some people don't like to take.
Uh-huh. Yes, I understand, understand.
Yeah, you know. Yeah.
Give me, thank you.
Yeah.
For example, burası da Snake Mazar.
Yeah, it's like massage.
Abi, Snake Mazar.
Yeah. Now we can.
We can, okay.
This is for your vlog.
Yes.
The thumbnail of YouTube will be made by me.
Hı?
The thumbnail of YouTube.
Tam.
Thumbnail
Ha, okay.
will be made by me.
We look in house.
Yeah.
Okay, tell me.
Will be the greatest thumbnail.
Great town. Evet abi.
ها game.
Burası da oranın
سير خويا حبيتك الله يسلمك.
Safi'nin Medina yeri.
يا مدينة.
Medina.
يلا أنا دابا راه في المدينة.
يا عالم.
Tam böyle
ما فيش حد.
hediyelik eşya alacağımız yöresel şeyler falan burada varmış gibi duruyor abi. Şuralara bakalım bir. Atkılar matkılar. This
There is a lot of
yes, but traditional we want.
traditional. Yeah.
Yes.
Here we have traditional one. Yeah.
Evet biz.
You can see there. I don't know.
Evet abi.
Hello. Like that.
In Turkey have ezan, ezan.
No, yeah, the same.
Same, same.
Okay. Look, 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 look. For yeah. لا.
Çok traditional'ını bulamadım ama az traditional'ını buldum.
آه يلا خويا ماشي دابا.
Artık idare edeceğim. Abi hediyemizi aldık.
وبعدين تمري في راسك كيف ندير بني آدم.
آه كيف ويلي هذا تما أنا
حنا تعطي صحابي.
What?
Dirhem. 150 dirhem I think.
150 per kilo?
It's high quality hurma. Yes. Per kilo. Per kilo.
Just per kilo.
Evet. Yes.
So cheap. That's so expensive.
Lower quality you want is cheap.
Ah, yes, yes. 100.
50 dirhem for example.
100.
But it's not growth in Turkey. You know, it's because of that this price is high.
Ah, yeah, I know, I know. Ah, okay.
Hay arkadaş, çatır çatır İngilizce konuşuyorum ya.
So
Böyle bir şey yok.
take it from
Yes. Import, export.
other countries. Yeah. Yes.
Abi Medine'nin sonuna geldik. Biz Medine çarşısının herhalde burası. Şu çarşının bittiği yer. Burası da biraz daha böyle meydanımsı bir yer. Abi kafede böyle dışarıda oturuyor insanlar. Ne güzel ya. Sandalyelerin yönü de tek tarafa, dış tarafa çevrilmiş hep böyle.
What's your opinion?
It's cool.
Good? Good?
Yes. I like.
Bro, you like it?
Yes.
Really?
Yes. Where we go now?
To the beach. No, just you see the beach so far, but not here.
Beach. Okay. Bunun diğer tarafı.
Yes. Behind this, you will see the beach.
Evet. Şu tarafına doğru şeye geldik.
But no lighting. <laughs> No?
Evet, ışık yok burada yalnız ama burası abi tam olarak okyanus oluyor.
Yeah, see?
Güzel. Biraz okyanus havası alalım. Gündüz gelebilirsek yine geleceğim buraya. Gece çözünürlük çok iyi değil ama en azından boş durmadık, gezdik. Kestane yapıyorlar şurada ya. Kestane kızartıyorlar. Oh.
What's your opinion?
It's cool.
See this?
Us.
Tomorrow, we're gonna be there.
There, okay.
Yes. You see?
Yarın şuranın arkasına gidecekmişiz.
You see the cars there?
Yes.
Yes.
Okay.
Remember this place, okay?
I remember. Bak abi dayılar var burada. Mario ile Luigi gibi bir şey herhalde bu. Super Mario.
<laughs> Fake Super Mario.
Fake Super Mario. Oh Mario. Hello. <laughs> Evet. Bayağı canlı hareketli burası da. Evet, okçuluk sanatını geliştiren abimiz.
<laughs>
Mekanın adı Nutella. We can look Nutella. I am wondering.
Yeah, of course.
Come here.
Yes. Let's go. You like it?
We can.
You like it?
Yes.
You can also, we can test this if you want. You want?
<laughs> I don't want this.
Okay.
Oh.
As you want.
Abi şöyle bir şeyleri var. Milkshake almayacağız. Not milkshake. In this.
Just you go.
Like this.
With Oreo? You want it with Oreo?
Oreo Peps. Yes, Oreo is little.
We test.
Fruit.
Yes.
Little.
Hemen yemişsin, video çekeceğiz daha. Niye yedin he? Niye yedin? Anlamıyor beni.
So good for.
Hadi gel.
Okay, let's get started.
Evet, tadına bakacağız şimdi bunun.
Yeah.
Muzlu, Oreo'lu, Nutellalı şey yemek. Abdül bayağı aç herhalde. Göme göme yiyor. Okey.
Yeah.
Oo.
<laughs>
Tattım mı? Çok hafif bir tadı var. Nutella'sı az. İçine böyle güzel bir şekilde sürmüşler. Sevdim. 10 üzerinden 8 puan veririm buna. Çevir bana. 10 üzerinden 8 puan veririm.
لا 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 خبر لا.
8 puan iyi yani. 8 point brother.
8 point and per 10.
8 point. Really cool. Yes, yes, yes. I like it.
Okay.
8 puan. Güzel.
Okay.
Give me point.
Because have the chocolate and I like it.
ولا النقطة النقطة، واعطيني نقطة، واعطيني.
I like it banana.
وريتي يا صاحبي.
8
8 على 10، 9 على 10.
I give him 9.
Give him 9 9 for 10.
9. 9.
9 diyor, 9 diyor. 10 yaptı, 9 dedi. Ama 10 dedi. Show the <laughs> 10, 9.
Yeah, 9.
Okay. Güzel yani. Sevdik burayı.
Yeah.
Bugünümüz bitmek üzere yavaştan. Eve doğru geçeceğiz tekrar. Güzel gezdik. Teşekkürler Muhsin. Evet, şu anda La Plage'a geldik abi. Safi'nin şeylerinde. Şurası plaj. Kumlar ve arka tarafta okyanus var. Burası da surf school.
Yeah.
Surf alanı La Plage'ın.
Yeah.
Burada abi surf dersleri falan veriliyormuş. Tabii okyanus kenarı olduğu için şey de yapılıyor. Yani surf de yapılıyor burada anladığım kadarıyla. Güzel bir sahil var. Taksiyle geldik. Taksi burada çok ucuz bu arada. Fiyatlar oldukça makul.
Yes, of course.
Fiyatlar oldukça makul burada. Yani tahminen 60 TL'ye falan istediğiniz yere gidebiliyorsunuz. Şehir güzel. Sahili çok güzel. İnsanlar burada az, birazcık uzak olduğu için yerleşim yerlerine kendi araçlarıyla vesaire geliyorlar. Böyle diyebiliriz yani. Buradan sonra da muhtemelen eve geçeceğiz artık, dinleneceğiz. Çünkü bugün şehir değiştirdik, bir şeyler yaptık. Buraya geldik, gezdik, tozduk derken şehir merkezinde Medine'ye gittik. Yani biraz böyle değişik bir gün oldu. Yani geçiş günü gibi bir şey oldu. Burada neler var? Yarın da burayı gezip sonraki günde zaten köyümüze, İstanbul'a, Kadıköy'e geri dönüyoruz.
Now you are famous in Turkey.
<laughs> Thank you very much, Omar.
Seni Türkiye'de en az 100 kişi izleyecek. <laughs> Rahat ol bu videoyla. En az 100'ümüz var bak. <laughs>